Yani bölge hastanesini ki aşmışız. Bölgenin dışına da hizmet veriyoruz.
Tabii ki.
Tamam. Güzel.
Kesinlikle anne otelinde kalanlar daha mutlu. İstedikleri zaman gidiyorlar, emziriyorlar, bebeklerini görüyorlar. Daha böyle güven ve onların iyi bakıldığını görüyorlar burada.
Merhaba, hoş geldiniz. Bugün burada Dünya Emzirme Haftası için toplanmış bulunmaktayız. Özellikle bizim burada anne otelimizde bulunan annelerimizle birlikte bugünü kutlamayı düşündük. Anne otelimizde riskli gebelikleri olan annelerimizi misafir edip burada hem riskli gebelik süresince hem de gebelikten sonra doğum sonrası yavrularımızın yoğun bakımda da takipleri süresince anne ile olan yakınlıklarını sağlamak amacıyla böyle bir imkanımız mevcut. Biz de Erzurum Şehir Hastanesi olarak özellikle çevre illerimiz, ilçelerimizden hastalarımızı burada ağırlamaktayız. Bugün burada Rize'den, Erzincan'dan, Iğdır'dan, Gümüşhane'den, Siirt'ten annelerimiz var. Bu annelerimiz süreçte hem yavrularını emzirme konusunda hem de yavrularına yakın olma konusunda imkana sahipler. Bu imkanı da bize Erzurum Şehir Hastanesi olarak biz idare olarak böyle ilk açıldığımızdan itibaren bu yeri oluşturduk ve süreçte çok kıymetli gayretleri ve çabaları olan kadın doğum kliniğinin hocamız doçent doktor Sayın Berrin Göktü Kadıoğlu'nun emekleri en üst seviyededir. Gerçekten orada bir düzen oluşturmuş ve bunu görmek bizleri çok memnun etti. Emzirme haftası nedeniyle toplandık diyoruz. Evet, emzirme, anne sütü bir bebek için en doğal, en <clears throat> koruyucu gıdadır. İlk 6 ay biz hususen özellikle anne sütü diyoruz. Anne sütünde burada biz bir broşür oluşturduk. Bu tabii broşürü okuduğumuzda içinde hem annelikle emzirme konusunda bilgiler hem de anne sütüyle ilgili bilgiler içermekte. Broşürümüzde özellikle dikkatimizi çeken birkaç cümlemizden ben hususen burada bahsetmek istiyorum. Bebeğinizi ilk 6 aydan sonra ek besinle beraber 2 yaş üzerine kadar da emzirebilirsiniz. Yani erken kesmeyelim, 2 yaşına kadar anne sütünden mahrum bırakmayalım çocuklarımızı. <clears throat> Biliyorsunuz anne sütü sevgi kadar değerlidir. Aslında bu sevgi bağının, annelik bağının oluşmasını anne sütü en üst düzeye çıkarıyor. Yine sağlıklı her annenin sütü bebeği için yeterli ve doyurucudur. Buradaki cümlemizde gerçekten çok annelere bir uyarıcı bir cümle. Yani siz acaba çocuğum doymuyor mu algısını ortadan kaldırmak için devamlı emzirdiğinde, belli bir süreyle emzirdiğinde zaten çocuk o anne sütü yeterli seviyedeyse doyuyor. Bu yüzden de biz böyle bir broşür hazırlattık. Bu broşürleri annelerimiz alıp gerçekten detaylı olarak okuması ve kendilerine tatbik etmesi gerekiyor. Ve haftamızı da kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Emzirmenin kıymetini, anne sütünün önemini anlatmaya devam edeceğiz demiştik. Devam ediyoruz. Elimizde harika bir hazine var. Bu hazineyi gerçekten en küçük damlasına kadar kullanmamız gerekiyor. Anne sütünün içeriğini zaten daha önce söylemiştik. Ama ilave etmek istediğim konu şu. Anne sütü hazır bir gıda. Gerçekten pırlanta değerinde, elmas değerinde o kadar kıymetli bir mücevher ki hazır, sıcak, ekonomik, her istediğimiz zaman bebeğimize verebileceğimiz mükemmel bir mucize. Bu nedenle elimizdeki bu imkanı en güzel şekilde değerlendirmemiz lazım. Faydaları anlatmakla bitmez. Yazın sıcak aylarda bile ekstra bebeğinize tabii başka bir problemi yoksa doktor tarafından tavsiye edilmediği sürece su bile vermenize gerek yok. Anne sütü bunu da tamamen karşılayacaktır. Kıymetli annelerimiz, anne adaylarımız, ilk 6 ay mutlaka anne sütü bebeğinize yeterli bir gıda. 2 seneye kadar da emzirmeye devam edelim. Anne sütünü hep anlatmaya devam edeceğiz. Sağlıklı günler diliyorum.